Sevgili takipçilerim, uzun bir aradan sonra sizlerle tekrar beraberim. Burası Yozgat'ın e, yer, Yozgat Yerköy'ün ilçesi Aydoğan köyündeyiz. Bu şirin köyde eşim bin dokuz yüz seksen altı ve seksen yedi yıllarında e, öğretmenlik yaptı.
Aha bak.
E, tam kırk üç yıl görevini tamamladıktan sonra emekli oldu ve son üç yıldır burayı sayıkladı. Sağlığımda tekrar gideyim göreyim dedi.
Oo, burada dere.
Gerçekten burası şirin.
Mezarları çek, mezarlar.
Burası çok şirin, çok güzel bir yer. İnsanları da sıcacık ve benim eşim öğretmenlik yaptığında burada e, Çavuş diye bir öğrencisi ve onun şimdi rahmetli olmuşlar. Babasının, annesinin görev yaptıkları sıra çok ekmeklerini yemişler. E, Mesut, rahmetli Salim, eşim İsmail Bey. E, tabii Salim Allah rahmet eylesin. Uzun e, uzun rahmetler diliyoruz. Nur içinde yatsın. E, aramızda şu an yok. Bunlar üçlüydü. Kardeşlerdi. Şimdi eşimle Mesut karar verdiler. Gidelim oralar bir yad edelim dediler ve geldik. Biz de eşlerimizle birlikte geldik. Gezelim, görelim ne nasılmış, nerelermiş diye. Geldik ki okuttuğu öğrencisini altı tane çocuğu olmuş ve altısını da gelin etmiş. Hepsi Ankara'da oturuyor. Ankara'nın çeşitli ilçelerinde, köylerinde oturuyorlar. Ee, karı koca birlikte baş başa kalıyorlar. Ee, evet arkadaşlar, şöyle ben bir çekeyim. Evet, misafir geldiğimiz ev, evine de e, <laughs> sizin buraları e, tanıtıyorum. Ne dersiniz takipçilerime?
Çok selamlar.
Öyle mi? Evet.
Selamlar.
Tamam. Bu sıcacık insanlar güzel evlerini açtılar. Onlara ben teşekkür ediyorum.
Ama ne demek.
Bugün evet, arkadaşım da bu ara tabii etrafı denetliyor böyle. Ee, evet canım benim. Senin bugün buranın meşhur çöreği varmış. Ben biraz uyudum yol rahatsızlığından dolayı.
Buyurun.
Uyandım ki bitirmiş. Tandırda çörekler yapmış.
Buyurun, buyurun.
Evet. Bize onları bir göster. Nerede yaptın, nasıl yaptın? Takipçilerimize birazcık kısacık da olsa anlatırsan sevinirim. Bura ekmek yaptıkları ekmek odası. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. Oo. Evet. Bunlar tandırda, sacda pişmemiş. Ama ben tabii bunların hiçbirini... Bu biraz yanmış. Şunu şey yapalım. Bak, olabilir. Ekmek yaparken oo, çok güzel. Hepsi güzel.
O evet, nar gibi kızarmış. Ellerinize sağlık canım benim.
Sıcacık. Afiyet olsun.
Bu misafirperverliğinize ben teşekkür ediyorum.
Afiyet, afiyet olsun.
Tandır nerede yaptınız? He, bu mu tandır?
Hı hı.
Üstünde değil mi? Ha, bizde de tandır kuyu gibi olur.
Üstüne bir şey. Yok yok.
İçinde ateş, e, böyle evet duvarı vardır etrafının.
Biz üstüne. Biliyorum sizin tandırınızı biliyorum. Evet evet. Biliyorum.
Biz orada yapış yani o, ben hiç yapmadım.
Biz sacın üstünde yap.
Yapanlar o şekil gördüm. Ha biz buna da saç üstü deriz.
Evet evet.
Sacın üstünde, odun ateşinde.
Hı hı.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Evet, bizim eşler yine böyle bir dolanmaya çıktılar köye. Yarın da okulu gezeceğiz inşallah. Evet, bir de şöyle çekeyim. <clears throat> Oldukça şirin bir yer. Evet. Şimdi birazdan bize güzel taze süt sağacak. Sıcacık. Teyzenin de bir tane ineği varmış. İşte evin yoğurdu sütü çıkıyor diye. Bu yerleri de müsait olunca bakıyorlar. Evet. Tabii Salim de olsaydı aramızda çok daha iyi olurdu. Kısmet nasip olmadı. Ama biz onu her anımızda e, kendisine dualar ediyoruz. Rahmetler diliyoruz. Camisi. Böyle çok büyük bir yer değil ama eşimin dediği gibi şirin bir yer, küçücük, çok yüksek bir köy. Bayağı yüksek yer seviyesinden. Evet. Bir sonra e, yarınki videoda, yarın da işte köyün değişik e, mezralarını çekeceğim inşallah. Sizlerle paylaşacağım. Teşekkürler. Farklı videolarla <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kal.